Hayır, bu bir Black Mirror bölümü değil. Bu yaşadığımız gerçek. İngiltere'de bazı doktorlar hasta görüşmelerini onaylanmamış yapay zeka yazılımlarıyla kaydediyor ve ne yazık ki bu durum yalnızca gizlilik ihlaliyle sınırlı değil. Mahremiyet, etik ve sağlık güvenliği kırmızı alarm veriyor.
Ayol, bu yapay zeka bizi mi dinliyor şimdi?
Evet, hem de seni iyi edecek.
Bugün seninle konuşacağımız konu yapay zekanın sağlıktaki yükselişi değil, sağlıkta kontrolsüz yükselişi. İngiltere'de Sky News tarafından yürütülen kapsamlı bir araştırma, doktorların onaylanmamış yapay zeka yazılımları ile hasta görüşmelerini kaydettiğini ortaya çıkardı. Bu yazılımlar yalnızca yasal zorunlulukları karşılamamakla kalmıyor, aynı zamanda hasta mahremiyeti, etik kurallar, veri güvenliği ve klinik güvenilirlik gibi konularda ciddi tehditler barındırıyor. NHS, İngiltere Ulusal Sağlık Sistemi bu yazılımların bazı doktorlar tarafından aktif olarak kullanıldığını kabul etti. Üstelik bu durum kendi kurumları tarafından önerilen standartların bile ihlal edildiği anlamına geliyor. Peki bu nasıl mümkün oldu? Sağlık Bakanı bu konuda ne diyor? Teknoloji şirketleri hastaların ne dediğini dinliyor mu? Ve en önemlisi bize de olur mu? Bu videoda Sky News'in araştırma dosyasından yola çıkarak gerçekleri ortaya koyuyoruz. Yasal olmayan ama kullanılan yazılımlar. Sky News'in ortaya çıkardığı belgeler bazı doktorların yapay zeka tabanlı ses kaydı ve yazıya dökme yazılımlarını NHS'in onayladığı standartlara uymadan kullandığını kanıtlıyor. Peki bu ne demek? Bu sistemlere Ambient Voice Technology deniyor. Yani doktor hasta ile konuşurken yapay zeka sessizce dinliyor. Konuşmaları analiz ediyor, yazıya döküyor, özetliyor. Ama hangi yazılım bunu yapıyor? Kim üretti? Nerede barındırılıyor? Veri nereye gidiyor? İşte kimse bunun cevabını bilmiyor.